Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iki tane 2025 Hot Wheels modelini inceleyeceğiz. Bir tanesi C Case, bir tanesi de D Case'den bir aracımız. İlk araçtan başlayalım. 2025 Hot Wheels ev serisinden 10 araçlıktan oluşan aracın dördüncüsü olan Seat Cupra Leon e-Racer modelini inceleyeceğiz. Bunun normal hali çok sevildi. Yarış hali de sevilmeye başladı. Türkiye'de çok sık görülen, tanınan, bilinen arabalardandı. Evet, bu da yarışçı versiyonu. İspanyol markasına ait aracımız. Evet, aracı ön tarafına başlayalım. Aracımızda ön far camlarımız yapılı. Silecek detaylarımız yok. İki tane sarı şeritlerimiz bulunuyor. Havalanma deliğimiz var. Cupra logomuz var. Öndeki alt body kitimiz yapılmış. Izgara detayımız var. Aynaları var. Şöyle ön camında Cupra yazımız bulunuyor. Köpek balığı sırt antenimiz var. Sağ tarafında ön ve arka çamurlukları customize, inceden customize yapılmış. Jantlar siyah. Cupra logomuz var. Goodyear lastik markasına ait logomuz. Bir numarası ve sarı şeritlerimiz de var. Şöyle 7 mi 2 mi şeklinde benzer bir rakam sayısını yapmışlar. Soldan direksiyonlu bir aracımız. İki kişilik yarışçıların kullanacağı arabalardan biri. Çift kapılı arabamız. Arka far stop detayları yapılmamış. Sağ tarafında, sol tarafında havalandırma kanallarımız var. Arka tarafında inceden difüzörlerimiz yapılmış. Spoilerımız da bulunuyor. İnceden bir spoilerımız da bulunuyor. 2025 yazıyor hatta kutuda, alev dekalli 2025 yazıyor. Hatta şöyle ışıklandırmalarına göre kutu tasarımı yapmışlar. Diğer Hot Wheels'ın kutu tasarımlarına göre daha güzel bir kutu tasarımı yapmışlar. Evet, arka tarafında da Cupra lisansımız bulunuyor. Goodyear lastik lisansımız da bulunuyor. Evet. Modelimiz de böyle gayet güzel. Asabi değil de asil duran bir modelimiz bu şekilde. Farları da böyle hırçın görünümde yapmışlar. Güzel bir model. Evet, bunu gördüğün yerde al. Çok güzel modellerden biri.
Evet, diğer araca geçelim. Bu da kara borsacıların göz bebeği olan ve tüm koleksiyoncuların peşinde koştuğu arabalardan K.İ.T.T modelini inceleyeceğiz. 2025 Hot Wheels Screen Time serisine ait D case'inden bir araba. Hatta böyle film araçları sevenler varsa, hatta tüm böyle koleksiyonu tamamlamak isteyenler varsa alabilenen en güzel araçlardan biri. Evet. Hatta şu sağ tarafında, sol tarafında krom kenarda siyah jantlarımız bulunuyor. Şöyle sinyal detayımız, stop detayımız var. Bu aracın gerçek markası Pontiac Firebird olarak geçiyor. Hatta kendisi de böyle bir araç. Kaputunda havalandırma deliğimiz ve kabartmamız yapılmış ve alev dekallerimiz bulunuyor. Sağ tarafında yine bir alev dekallerimiz bulunmakta. İki kişilik kupe arabalardan biri. İki tane cam tavanımız yapılmış. Direksiyon PlayStation kolu gibi yapıldı. Bir direksiyon tasarımı var. Arka far stop detay PKDT yapılmamış. Evet. Çok klas. Çok klasik arabalardan biri. Hatta Knight Rider yazıyor. Evet, bunu gördüğünüz yerde mutlaka al. Çok güzel modellerden biri. Evet, koleksiyonda çok severek sergilenecek modellerden birisi. Evet. Araçları açmaya geçelim. İlk araçtan başlayalım. 2025 Hot Wheels C Case Hot Wheels F serisine ait Seat Cupra Leon E-Racer modelini inceleyelim. Evet, aracımızda ön far detaylarımız yok. Ön farlar camdan yapılmış. Camdan plastik yapılmış. Aynaları var. Kaputunda şöyle V şeklinde sağ ve sol tarafına ait sarı şeritlerimiz yapılmış. Fosfor sarısı yeşilleri yapılmış. Izgaralarımız var. Cupra logomuz bulunuyor. Kaputunda şöyle çubuksu bir turbo deliği bulunuyor. Cupra yazımız var. Sağdan, yani soldan direksiyonlu bir araç. Yine iki kişilik yarışçıların kullanacağı arabalardan biri. Sağ tarafında Cupra logomuz, Goodyear lastik amblemi bir numarası ve yarış pistinin şeklindeki gibi şeritlerimiz çekilmiş, kamuflaj yapılmış. Köpek balığı sırtı antenimiz bulunuyor.
Arka far stop detayları yapılmamış. Logo detayı yapılmamış. İki tane küçük havalanma kanalımız yapılı. İnceden difüzörlerimiz var. Spoilerımız çekilmiş. Spoilerımız da bulunuyor. Yine sol tarafında Goodyear amblemleri bir numarası ve yarış pistinde ait şöyle şeritlerimiz çekilmiş. Kamuflaj şeritlerimiz de mevcut. Gayet klas, çok şık modellerden biri. Evet, koleksiyonu çok severek yerini alacak modellerden birisi. Evet, bu model de böyleydi. Diğer modele geçelim. Hot Wheels Screen Time serisine ait K.İ.T.T. modelini açıyoruz. Evet, modelimiz böyle. Modelimizin farları açılıp kapanabilen cinsten bir modelimiz. Ön tarafında bir kırmızı şerit detayımız yapılmış. Kapısında bir kabartma ve alev dekallerimiz de bulunuyor. Sağ tarafında bir alev dekalleri var. Jantlar siyah jantlar, krom kenarlı siyah jantlar. Köpek balığı sırtında da yapmamışlar. Ya yapsalar da daha güzel olurdu. Ben öyle de çok seviyorum ben. Evet, vites kolu, ondan sonra steplesiyle güzel yapılmış model. Yine 4 kişilik kupe arabalardan birisi. 2 arka koltuk ve 2 önde koltuğumuz bulunuyor. PlayStation kolunda ki filmdeki direksiyon simidi yapılmış. Arka far stop detayı, plaka detayı yapılmamış. Öyle de yapsaymış daha çok seviyorum ben. Daha da güzel olurmuş. Benzin kapısı, deposu kapağı bulunuyor. Yine sol tarafta alev dekallerimiz de bulunmuş. Yapmışlar. Deri döşeme koltuklarımız da gayet başarılı olmuş. Yine tavanında iki tane cam penceremiz de bulunuyor. Bunlar güzel şeyler. Çok güzel yapmışlar. Evet, modelimiz de böyle. Hatta Super Perfect koruyucusuyla da aynı modeller. Evet, bu normal versiyon, bu da koruyucu versiyonunda yapmışlar. Evet, iki farklı modeller böyle. İkisi de çok severek aldım ve çok severek sergilediğim modellerden birisi. Evet. Bunda far detayları, stop detayları yapılmış. Bunda yapmamışlar. Plakalık yapmış. Yapsaymış daha da güzel olurmuş. Evet. Gayet güzel modeller. İkisi de çok severek, koleksiyonunu çok severek sergilediğim modellerden birisi oldu.
Model de böyle. Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels kutu açılımının videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Hot Wheels ve daha fazla içerik videosu istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok da derseniz bir sonraki Hot Wheels kutu açılımı ve daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.